Isınıyor bir de.
Kaç bunun şeyi biliyor musunuz? 1000.
Ya yani 10 binde geçiyor.
Hadi bakalım Birkan. 10 bini. 10 bin bize 5 bin de yeter.
4.
Oo. Oo.
Çok iyi.
Güzel, 10.000.
10 bin rekor ve 9149 değil mi?
Hadi bakayım.
Abi sen... Parkı dizi için kapatmışlar ve birkaç büyük oyuncak da çekimlerin arasında çalışıyor. Sahnesi olmamasına rağmen koşa koşa sete gitmiş olan Ezgi'yi biraz tanıdıysam zaten. O ekibi kamikaze'ye falan bindirmek gibi pis işler peşinde koşmak için orada almış soluğu bence. Zaten çok kısa bir süre sonra beklenen komut da geldi kendisinden.
Kalabalık bunlar.
Neye?
Kamikaze'ye bineceğiz değil mi?
Hadi yürüyün.
Arkadaşlar gelen gelsin.
Evet arkadaşlar, binmek istiyorum. 16 kişi gidebiliyoruz. Abi gelin abi gel.
Gel gel.
Birkan'la ben aklımızı tam olarak kaçırmamış olduğumuz için tabii ki binmeyi reddettik. Ve ya iddia ediyorum ki kamikaze'ye binmekten daha eğlenceli bir şey varsa o da aşağıdan binen arkadaşlarını izleyip gülme krizine girmek. Eyvah! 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 Of! Of! Hiç durmadan ikinciyi başlattılar. Ve tabii ki hepsi mahvolmuş <laughs> şekilde indi. Yani hepsi dediğim tabii ki Ezgi hariç. O bir süre sonra yani Luna Park'taki turunu sürdürdü zaten hiç durmadan.
Herkes üşür oldu.
Çok fena yani. Müthiş ya. Ben geliyorum.
Yıllar sonra bu Luna Park'a dönmüş olmak beni biraz da tabii ki buradaki geçmiş anılarıma götürdü. Hayatımın ilk Luna Park tecrübesinde gondoldan kamikaze'ye her şey korkusuzca binmiş olan ablamı burada izlemiştim. Ve yani inanılmaz gaza gelmiştim. Ve o sırada henüz tırtıla binmek bile kalbimi durduracak kadar heyecanlı bir şeydi. Astım hastası bir çocuk olarak büyürken göğsünüzü sıkıştıran, nefesinizi kesen bir takım duygular oluyor ve onlardan uzak durmanız gerekiyor. İşte çok gülmek, çok ağlamak, işte aşırı heyecanlanmak, uzunca koşmak falan gibi şeyler.